Bir Aç mısın Tok musun'a hoş geldiniz. Aç mısın Tok musun Türkiye'nin bir numaralı karın doyuran programını ben sundum ve hazırladım. Acun Ilıcalı olarak bu programı başlatıyorum. Evet, bugün bize kimin yarıştığını her zamanki gibi bilgisayarlar söyleyecek. Evet, bekliyoruz, bekliyoruz. Ve Nursel Öztürk yarışıyor. Sevgili izleyiciler, Aç mısın Tok musun'un ilk programında Nursel Öztürk yarışıyor ve tenceresini aldı geldi. Tenceresini aldı geldi. Nursel'i hemen seni tanıyalım.
Adım Nursel Öztürk, 22 yaşındayım. İstanbul Teknik Üniversitesi'ni bitirdim. Ege Mühendisliği'nde şimdi çalışıyorum.
Tamam, şimdi ben sana programımızın formatını biliyorsundur zaten. İki tencere söyleyeceksin, teklif alacaksın. İki tencere söyleyeceksin, teklif alacaksın ve sonra karnını doyuracak yemeği göreceksin.
Evet.
Senden ilk önce hangi tencere istiyorsun, bunu istiyoruz.
3 demek istiyorum.
Ve 3 numara dedi. Hemen bakalım. Bir de şimdi bir şey söylemek istiyorum. Bazı ya buraya gelen seyircilerin aileleri ve oynayan burada duran kişiler kar nedeniyle gelemedi. Onun yerine bize bu minik arkadaşımız yardım edecek. Ve pilav çıktı sevgili izleyiciler. Pilav çıktı. 3 numaradan pilav çıktı. Nursel'i bravo diyorum sana. Burada seni herkes burada seni destekleyecek. Hemen bir kutu daha alalım.
4 demek istiyorum acaba.
4 dedi. 4 dedi. Mührünü açıyoruz. Zeytinyağlı dolma. Au. Olsun, olsun Nursel'i. Şimdi Nursel'i Hamit Bey'den teklif alacağız. Dır. Efendim Hamit Bey. Teklifiniz? Tamam. Hamit Bey diyor ki teklifi soslu mantı Nursel'i.
Evet. Soslu mantı da güzel bir teklif. Yani yemek. Ama sonra cevabı ne?
Nursel'i aç mısın, tok musun?
Şimdilik tokum.
4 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 4. Evet sevgili izleyiciler, şimdi Nurseli'den, evet sevgili izleyiciler, tablomuzdan pilav ve zeytinyağlı dolmayı çıkarıyoruz. Geriye İskender, lahmacun, makarna ve köfte kaldı. Ve şimdi Nurseli bir iki kutu daha söyleyecek ve sonra Hamit Bey'den teklif alacağız.
Şimdi 1 demek istiyorum.
Nurseli bir dedi. Açalım hemen biri.
Ve makarna çıktı sevgili izleyiciler. Birden makarna çıktı. Nurseli burada sevinç çığlıkları atıyor. Nurseli seni herkes destekliyor burada. Evet, şimdi bir kutu daha söyle.
Ben de şimdi 2 numaralı kutuyu açtırmak istiyorum.
Evet, hemen 2 numarayı açalım.
Dıt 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 dıt.
Lahmacun açıldı sevgili izleyiciler.
Aa!
Olsun diyoruz. Geriye İskender'le köfte kaldı. İnşallah Nursel'in kutusunda İskender vardır.
İnşallah.
Ve Hamit Bey'den şimdi teklif alacağız. Bankacımız değişti. Efendim Hamit Bey? Tamam. Tamam. Hamit Bey dedi ki kutuları değiştirebilir
Evet.
ve ona Adana köfte teklif ediyorum dedi. Şimdi bir yemekleri de silelim. Lahmacunla makarna açıldı. Evet sevgili izleyiciler, şimdi Nursel'in kutusundaki gerçeği ben size açacağım. Teklifi şimdi pardon, teklif Nurseli aç mısın tok musun?
Ben tokum demek istiyorum ve kutuma gitmek istiyorum.
Ve Nurseli burada kutusuna gitti sevgili izleyiciler. Seni tebrik ediyorum Nurseli. İnşallah kutundan köfte veya İskender çıkar.
Teşekkürler. Evet.
İkisi de güzel yemek ama benim istediğim İskender.
Evet. Ben de istiyorum.
Şimdi senin bu kutunu açacağım. Kutum 5 numara.
Evet.
Ve köfte çıktı sevgili izleyiciler. Köfte çıktı kutudan. Köfte Nurseli bence hiç almadığın bir yemeği tencerenden çıktığı için bu kutuda İskender varmış sevgili izleyiciler. Bence yine de bu programı güzel geçirdi Nurseli. Nurseli seni tebrik ediyorum ve artık karnını doyuran yemeği yersin diye diliyorum. Bir Aç mısın tok musun da sonuna geldik sevgili izleyiciler. Yarın görüşmek üzere. Ve yarın görüşmek üzere. İşte Nurseli burada.